Ne oldu, geldi mi İrfan?
Adam diktik etrafa, yem de aha işte bekliyoruz.
Ya bu çocuğu kullanmak zorunda mıydık?
Ahu gene saçmalama Allah aşkına.
Ya tamam bir şey demedim. Ne deseniz haklısınız bu saatten sonra da. Bir acıdım ya, çok genç değil mi?
Biz daha gençtik. Çocuktuk, unuttun mu? Böyle mi hayal ettik biz?
Merhaba. Biz geldik.
<laughs> Ne oldu küçük ceylan? Sekemiyor musun artık? <laughs> Çok komik.
Nasıl oldun? Acımıyor değil mi?
Ama canım sıkılıyor burada yalnız.
Biz onu hallettik. Sıkılmayacaksın artık.
Hediye mi sürpriz mi?
Bakma bakma, sürpriz. Tatam.
Biz tuttuk. Adı Kısmet.
Beğenmedin mi?
Yok, beğendim. Beğeneceksin tabii akıllım. Tuzak kurduk da yakaladık kendimiz. Yalnız mıydı?
Evet, tek başına olmasaydı yakalayamazdık ki.
Büyürdü değil mi?
Tabii büyürdü. Kocaman kuş olurdu.
Mutlu olurdu.
En tepeye uçardı.
Uçardı. Ama artık uçamaz. Arkadaşlarından ayrıldı çünkü.
Ne yapacağız burada? Bu kuş arkadaşlarından ayrıldı ya. Böyle tellerin arkasına düştü işte.
Şerif, biz hiç ayrılmayalım olur mu?
Ayrılmayalım.
O zaman bir şey olmaz değil mi bize?
Kimse bir şey yapamaz.
En tepeye uçarız o zaman.
En tepeye.
Çok mu mutlu oluruz?
Oluruz tabii.
Söz mü?
Söz.